Hayırlı bir insanın ölümü Allah katında doğru bir insanın ölümü yoktur. Doğrular ölmez arkadaşlar. Kanalımda video var. Hatta buradan bu çağrıyı da yapalım. Eğer ölmek istemiyorsanız teslimiyete gelin. Biz ölmemek için uğraşıyoruz. Çünkü Kur'an diyor ki onlar ilk ölüm dışında ölüm tatmazlar. Biz buraya gelmeden önce ölüme konulduk. Ya bu konuyu anlatmam gerekiyor ya. Çünkü bu girdik bir kere. Arkadaşlar Kur'an'da iki türlü ölüm var. Biri acılar içerisinde, diğeri çok güzel bir şekilde ölüm. Birincisi acılar içerisinde nasıl? Rabbimiz diyor ki onlar Euzubillahimineşşeytanirracim ruhlarına kötülük eder durumdayken elçilerimiz onlara gider ve onların ruhlarını bedenlerinden ayırır. Göğüslerine ve sırtlarına vurarak. Bak bu acılar içerisinde. Diğeri ise e, diğer ayette de şöyle diyor. Onlar doğruluk üzere bir haldeyken doğruluk üzere bir haldeyken elçilerimiz onlara gider ve selamun aleyküm der. Yaptıklarınızdan dolayı hak ettiğiniz cennete girin. Bak ölüm anında oluyor bunlar. Şimdi doğrular direkt olarak cennete gider. Kur'an'a göre. Kaç tane ayet var bununla ilgili. Diğer o acılar içerisinde ruhunu veren ise cehennemlik olduğunu herkes ölüm anında bildiği için cehennemlik ya da cennetlik olduğunu o kişi de kabre girer. Bakın tekrar ediyorum. Kabre girer. Kabre girecek olanlar cehennemliklerdir. Neden? Yine bu iki grupla alakalı, iki ölüm şekliyle alakalı Kur'an başka ayetlerde söylüyor. Diyor ki onlar yani o cehennemlikler diriliş gününde diyecekler ki ya Rabbi bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Şimdi birinci ölüm buraya gelmeden önceki ölümdü. İkinci ölüm bu dünyadaki ölüm. E şimdi e, ikinci ölümü tattı bunlar. Bir şey için, doğrular için ise diyor ki Rabbimiz onlar ilk ölüm dışında asla ölüm tatmazlar. Yani doğrular bir kere ölür. O da zaten hali hazırda ölüp buraya geldik zaten. Buraya gelmeden önce bütün insanlar ölüme konuldu. Ruhlar. Daha sonrasında burada diriliş oldu. Şimdi ikinci ölümü yaşayanlar kabre girecek olanlardır. Yani cehennemlik olanlardır.